Herkese yeni bir videodan merhabalar. Kanalıma ilk kez gelenler için ben Merve. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bebeğimin oyuncaklarını paylaşacağım. Neler aldım, işte şu an oynadıkları neler, biraz daha büyüyünce oynaması için neler aldım. Bunlardan bahsedeceğim. Umarım severek izlersiniz. Eğer videomu beğenirseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Şimdi öncelikle bu oyun halısından bahsedeyim. Bunu aslında daha yeni aldık aşağı yukarı. Ama bence 3 aydan ya da 2, hatta 2 aydan itibaren bile buna koyabilirsiniz. Ama 3 aydan itibaren daha anlayarak oynamaya başlayacaktır. Bu oyuncaklarını tutmaya çalışıyor. Burada böyle müzik çalan bir şey var. Bununla falan bayağı oynuyor. Şurada küçük bir aynası var. Onunla oynuyor. Bundan daha detaylı bahsettiğim bir video mevcut. Onu da kartlar kısmına eklerim. Oradan bakabilirsiniz zaten. Onun dışında şu ana kadar en çok oynadığı oyuncaklardan bahsedeyim. İlk başta bence bebekler için en önemlisi şu çıngıraklar. Özellikle şunun siyah beyaz olması onu yani en küçüklüğünden beri oynadığı oyuncak şu diyebilirim. Hem böyle ötüyor hem çıngırağı var, böyle sallanıyor. Hem de renk olarak da siyah beyaz olduğu için bunu aşırı seviyor. Hala da en gözde oyuncağı bu diyebilirim hatta. Bunun dışında bir tane de böyle fil aldık. Bu ikisi aynı tarzda bir oyuncak. Bu böyle daha yumuşak. Bu biraz daha naylonumsu bir kumaşı var ama bunları yıkayabiliyorum. Genelde oyuncaklarını bu arada bir kovanın içerisine kendi şampuanından dökerek bir sabunlu su hazırlıyorum. O suyun içine batırıp çıkarıp biraz bekletiyorum. Daha sonra duruluyorum. Bu şekilde yıkıyorum. Oyun halısını zaten direkt makineye de atabilirsiniz. Bunun da oyuncaklarını yine aynı şekilde yıkıyorum. Ama eğer böyle plastik gibi işte ağzına sokabileceği şeyler varsa onları da biraz kaynamış suda bekletiyorum. Bu ilk oynadığı oyuncaklardan biriydi. Bunun dışında yine böyle çıngıraklarımız var. Şu şekilde. Bunları ebebekten almıştık bunu sanırım. Bu oyuncakların çoğunu bu arada anneanne ve babaannesi aldı. Biz çok fazla bir şey almaya gerek kalmadı. Şu oyun halısını falan aldık işte birkaç şey bu şekilde. Yine böyle bir çıngırak gibi bir oyuncağı var. En küçükken hep bu çıngırak tarzı şeylerle daha çok oynuyor. Böyle bir sürü çıngırak var. Şöyle ördekli var bir tane. Bunların bazıları da hediye geldiği için biraz fazla fazla çıngırak oldu. Şu şekilde. Bunların hepsi çıngırak modellerimiz. Bunları şöyle kenara alayım. Daha sonra şunlar var. Bundan bir tane de şurada vardı. Bunlar da mesela bebek arabasına asabileceğiniz tarzda oyuncaklar. Şu şekilde asma yerleri var. Hatta bunu ben mesela bu oyun halısına da asıyorum. Bu da asılabilir yine aynı şekilde. Bunları da bu iç içe halkalar. Bunları daha kısa da yapabilirsiniz. Biraz daha küçükken daha kısa yapıyordum. Daha sonra tutup oynayabilmesi için bunu hepsini birbirine taktım. Bunları hem normal zamanda da eline veriyorum hem de pusetine takıyorum. Orada da böyle yatarken oynayabiliyor. İster mutfakta benim yanıma koyduğumda oynatıyorum. İsterse gezmeye gittiğimizde yanımıza alıyorum. Hem onu oyalaması açısından bir oyuncak olması için bebek arabasına takıp bunları da bu şekilde kullanıyorum. Bunlar da gayet severek oynadığı şeyler. Şunda Bu aslanın etrafı da böyle hışırtılı bir malzeme. Hem de çıngırağı da var. Hem de şurada küçük bir diş kaşıyıcısı var. O yüzden bunlardan oldukça memnunum. Gayet severek oynuyor bunlarla da. Çok ilgisini çekiyor. Değil mi aşkım? Daha sonra şöyle yine şu anda oynattığım şu zeka kartları var. Bunlar böyle ikili şekilde almıştım ben bunları. Şunları henüz hiç kullanmadım. Çünkü bunlar biraz daha ilk sözcük, ilk 50 sözcük 12 ay ve üzeri diyor. Daha hiç kullanmadım ama belki de renklerinden dolayı bunlar da bakmaya başlayabilir. Denerim bu aralar bir. Onlar biraz daha böyle konuşmaya yönelik, çocuğa öğretmeye yönelik şeyler. Ama bunlar 0-12 ay arasında kullanılabiliyor. Önce 0-4 ay arasında var. Daha sonra 4-6 ve 6-12 ay olarak kategorize etmişler. Mesela şöyle göstereyim. Biz hep 4 ay üzerine geçtiğimiz için şeyler var, <laughs> renkliler var üstlerde. 0-4 ay olanlar bu şekilde siyah beyaz olarak. Bunları bayağı dikkatli bir şekilde inceliyor. İlk 4 ay renkleri çok göremedikleri için siyah beyaz olanlar daha çok ilgisini çekiyor. Daha sonra 4-6 ay olduğunda kırmızı da ekleniyor işin içine. Böyle daha karışık şekiller olmaya başlıyor. Bunları bayağı dikkatli inceleyerek oynuyor bunlarla da. Ben 4-6 ayları da gösteriyorum ama 6-12 ayları da gösteriyorum. Onlar da bu şekilde genelde hayvan figürleri böyle renkli renkli. Bunlar da renkli olduğu için sanırım bayağı dikkatini çekiyor. Bunlarla da gayet oynatıyorum şu anda. Bunları ya böyle bir yastığa dayayarak böyle onu bir yere bıraktığımda ilgilenmesi açısından kullanıyorum. Ya da ben kendim alarak işte anlatıyorum, hikayeler uyduruyorum, öğretmeye çalışıyorum bir şeyleri. O şekilde bunları da kullanıyoruz. Ben bunları bayağı faydalı buldum bu arada. Bunları bence siz de almanızı tavsiye ederim. Bunun dışında şu an yine oynadığı mesela şu topumuz var. Bu böyle çıngıraklı bir top. Üzerinde bir sürü işte şekiller falan var. Buradan bir yere de asabilirsiniz. Ben bunu bir Instagram sayfasında ayaklarını keşfetmesi için bu tarz bir topu ayaklarını oraya koyun ve onu kaldırmaya çalışsın. Ayaklarını keşfeder bu şekilde diye duymuştum. O zamana kadar hani daha bununla oynayamaz diye düşünüyordum. Daha sonra böyle ayaklarına koyunca hem bunu tutarak böyle eliyle oynuyor, hem ayaklarını kaldırarak tutmaya çalışıyor. Bunun da bayağı bir faydasını gördük. Bu da çok ilgisini çekiyor. Yine bunu da e-bebekten olması lazım. Bunlara da bakabilirsiniz. Yani oyuncakları zaten her türlü mağazada bulabilirsiniz. Bu kolay bulunabilen şeyler. Bunu biraz daha büyüdüğünde de işte üzerinde kare, daire, dikdörtgen, işte harfler var, sayılar var. Bu şekilde öğretici bir oyuncak olarak da kullanabilirsiniz. Bu da böyleydi. Şöyle bir oyuncağımız var. Bu böyle hem içinde toplar var, çıngırak. Hem de şuradan açtığınızda Böyle müzik çalıyor. Hem bunu böyle döndürebiliyorsunuz falan. Bu da biraz daha büyüyünce oynar gibi düşünerek böyle aldığımız bir oyuncaktı. Kasa yanında işte almıştık bunu aslında. Kasa yanından böyle bir hızlıca almıştık yani çok araştırarak olmadı. Ama bununla da şu an bayağı bir ilgileniyor. Bu böyle nasıl desem mesela durduğunda çarptığınızda tekrar çalışıyor. O yüzden de bunu elinin altına koyuyorum ki o tekrar çarptığında çalıştığında bayağı bir ilgisini çekiyor. Tam ağlamaya başladıysa ona çarptıysa susuyor, oyalanıyor. O yüzden bununla da bayağı güzel oynuyor şu anda. Bunun dışında bu oyuncaklar biraz daha büyükken oynayacağı şeyler. Bunlardan sonra bahsedeyim. Bir de şöyle bir oyuncaklarımız var. Bunları da babaannesi aldı bunların ikisini de. Bunlar hem renkli hem de hareket eden. Yani fil hem hareket ediyor, taklalar atıyor, müzik çalıyor. Hem de bu da hareket etmiyor ama müzik çalıyor, konuşuyor. Konuşan bir köpek ve bu kulakları hışırtılı bir köpek. O yüzden de bunu tuttuğunda da oynamak hoşuna gidiyor. Buna da böyle bastığınızda müzik çalıyor bu şekilde. Hem ışıkları yanıyor. Buna da bayağı oyalanıyor. Bunu özellikle altını değiştirirken
Merhaba, ben bir köpeğim.
bu köpeği özellikle ben altını değiştirirken yanına koyuyorum. Bununla bayağı oynarken, ilgilenirken ben de o sırada altını değiştiriyorum. Ya da işte bez almaya gittiysem ağlamasın diye yanına bırakıyorum. Bunun tek handikapı kapanma tuşu yok. Buna bastığınızda sürekli çalmaya devam ediyor. Mesela şimdi her an konuşabilir yine.
Karnıma bastır.
İşte bu şekilde. Yani bu kapanmıyor. 2-3 kere böyle bekliyor bekliyor. Karnıma bastır, karnıma bastır. Daha sonra yakında görüşürüz deyip kapanıyor. Yani kapanma tuşu olmadığı için mesela yanlışlıkla uyurken falan eğer buna bastıysanız çocuk uyurken uyanmaması imkansız gibi bir şey yani. Bu birazcık sorun ama yapacak bir şey yok. Bayağı da ilgisini çekiyor. Bununla da gayet oynuyor. Hatta
Karnıma bastır.
buradan sürekli benim gösterdiğim <laughs> oyuncaklara bakıyor. Bu da bu şekilde böyle renkli hem sesli hem de ışıklı oyuncaklar da bayağı bir ilgilerini çekiyor. Özellikle 3. ayın sonlarına doğru 3-4 ay arası bayağı ilgisini çekti. O yüzden bunu böyle şeylerde bebeğinize alabilirsiniz. Şu filden bahsedeyim. Bu fil de şöyle böyle hem ışıklı hem yürüyor. Hem de takla atıyor. Bu şekilde takla atıyor. O yüzden bununla da bayağı şu an inceliyor bunu. Bu böyle evin içinde gezerken o da onu takip ediyor. Çok hoşuna gidiyor. Buna da bayağı severek oynadı. Bunu da düşünürseniz bakmanızı bir tavsiye ederim.
Daha sonra da şu an oynamadığı oyuncaklara geçelim. Mesela şöyle minik arabalar var. Bunları henüz anlamıyor tabii ki ama hani gösterirseniz renginden dolayı elbette bakacaktır ama bunları oynaması için henüz biraz erken. Bunlar da böyle işte hediye gelenler. Şurada da şöyle arabalarımız var. Şurada şöyle bir tane <laughs> araba var. Bu arabalar henüz oynayamadığı, kenarda duran süs olarak duruyorlar. İleride oynarlar inşallah. Sonra şöyle çalgıcı şeyler var. Şunlar. Bunlar da mesela şu an tamam koyduğunuzda belki bakar ama oynayamıyor yani şu an bunlarla. Bunlar şimdilik kenarda bekliyorlar. Bunun dışında bir de şu kitaplardan bahsedeyim. Ben bebeğime 3. ayından itibaren kitap okumaya başladım. Şu anda 2 kitabımız var sadece. Genelde böyle uyku saatlerinden önce okuyorum. Bir rutin oluşturmak adına. Ama bir tane sıkılmaya başladım. Çınar Bey sıkıldı. Onu da yanımıza aldık. Dediğim gibi ben bunları böyle uyku rutini oluşturmaya çalışırken uykudan önce okumaya çalışıyorum ama bunlar biraz böyle fazla renkli bir kitaplar. Şu biraz daha renksiz gerçi. Şu. Bunları ben BİM'den almıştım bu arada. BİM'e gelmişti hikaye kitapları. Ama biraz daha kitap almak istiyorum. Bir de böyle uykuyla ilgili, uykuyu konu alan bir kitap alıp uykudan önce sürekli onu okumak istiyorum. Uykudan önce sabit bir kitabınız olursa onu okuduğunuz zaman bebek uykuya geçmesi gerektiğini anlıyormuş ve yani o rutin olması gerekiyor. O yüzden bunu da diğer zamanlarda okumak için böyle yavaş yavaş bir kütüphane oluşturmaya çalışıyoruz. Şu an çok fazla kitabımız yok ama zamanla olacak inşallah. Ve bebeklerin bu arada zeka gelişimi için kitap okumak çok önemli. İlk doğduğu andan itibaren okuyabilirsiniz. İleride kitap sevmesini de bu şekilde sağlayabilirsiniz bebeğinizin. Böyle şu an için bunları ben okuyorum. O resimlerine bakıyor. İleride inşallah böyle beraber eğlenerek oynarız. Şunları da, bunlar da böyle aktivite kitapları. Bunlar da A101'e gelmişti. O zaman aldım. Ben hikaye kitabı geldi diye gitmiştim aslında. Aktivite kitabıymış ama biraz fazla erken oldu bunlar için aslında. Bunlar böyle yapıştırmalar. İçlerinde böyle işte şekiller var. Bunları alıp buradaki doğru yerlere falan yapıştırıyorsunuz. Renkleri öğretmek, sayıları, bir şeyleri öğretmek amaçlı aktiviteler. Bunlar biraz bayağı yani belki de 3-4 yaşından sonra kullanılabilecek ama görmüşken aldım bunları da kütüphanesine eklerim, koyarım diye düşündüm. Bunlar da bu şekilde. Bir de şunlar var. Bunları da yine hediye gelmişti. Bu böyle halka halka üst üste geçirebileceği bir oyuncak. Şu şekilde, hatta şöyle yanındaki resimlerini göstereyim. Bunları henüz tabii ki oynayamıyor. Bunlar da 6 ay üzeriymiş. Birkaç aya bunlarla da yavaş yavaş oynamaya başlar inşallah. Bunlar da böyle kutulu, hiç açmadım. Kenarda duruyorlar şu an için.
Bir tane de şu var. Bu da bultak oyunu. Buradaki hayvanları yerlerine işte yer eşleştiriyorsunuz. Mesela atıyorum fil nerede dediğinizde onu yerine bulup takacak falan. Bu şekilde oynayabileceği bir şey. Bunu da şu an henüz tabii ki bunu da oynamayı bilmiyor. Bu da 12 ay üzeriymiş ama ben bunu 12 aydan önce de hayvanları öğretmek adına hem böyle renkli ilgisini çeker diye düşünüyorum. Hem de işte bu fil, bu zürafa, bu panda gibi bunları öğretebileceğim için daha öncesinde de 12 aydan önce de kullanmayı düşünüyorum. Bakalım. İnşallah bunlarla da böyle oynayacağız. Bu arada oyuncakla ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim. Bebeklerinize çok fazla oyuncak almak onların aslında çok fazla dikkatini dağıtıyor ve doyumsuz bir çocuk olmasına sebep olabilirsiniz. O yüzden olabildiğince az ve öz, hani çocuğun gelişimine katkıda bulunabilecek oyuncaklar alarak hem onun zeka gelişimine katkıda bulunabilirsiniz hem de eğlenmesini, güzel vakit geçirmesini sağlayabilirsiniz. Birlikte aktiviteler yapabilirsiniz. Daha çok böyle evde bulunan malzemelerle bebeğinize oyunlar hazırlayabilirsiniz birazcık daha büyüdüğünde. Bebeklerin dikkatini çekebilmesi için az oyuncak olması gerekiyormuş etrafında. Eğer çok fazla oyuncağı etrafına koyarsanız hem dikkat dağınıklığına sebebiyet veriyor hem de odaklanamadığı için mesela atıyorum dönmesi için bir oyuncak koyuyorsunuz. Ben mesela öyle yapmıştım. Bunun yanlış olduğunu öğrendim. Bir sürü oyuncak koymuştum. Birini seçer ona doğru yönelir diye. Ama aslında bir iki tane koyup ona odaklanmasını sağlamanız gerekiyormuş. Buradan da böyle küçük bir bilgi <laughs> öğrendiğim bir şey sizlerle paylaşmak istedim. İşte böyle bu şekilde bizim oyuncaklarımız. Daha dediğim gibi illaki alınır oyuncak tabii ki büyüdükçe seviyesine göre, yaşına göre. Ama şimdilik bunlar bize yeterli geliyor. Bunları da zaten biraz daha sonrası için <laughs> kullanabiliriz. Umarım videomuzu severek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Benimle Instagram üzerinden de iletişime geçebilirsiniz. Instagram adresimi aşağıda görüyor olacaksınız. Takip ederseniz çok sevinirim. Bir de ne kadar oyuncak verirseniz verin, elinizle, ayağındaki çoraplarla, bunlarla oynamak her zaman daha çok hoşuna gidiyor bebeklerin. <laughs> Sadece elimle bile bayağı uzun bir vakit geçirebiliyor. Neyse artık kapatalım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Hoşçakalın beyefendi.